Anne, bunu bazı dördüncü sınıflar çok zor yapıyor. Ama ben daha ikinci sınıfım, çok kolay yapıyorum.
Dur, oraya gelme, oraya çıkma, abla geliyor. Abla geliyor, çıkma oraya. Çıkma, gel. Abla geçemeyecek ama.
Geçer o ondan.
Aferin sana. Hoppa. Ayağını kaldır. Aferin.
Berrak hep arkan dönük.
Dur, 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 dur. Dur, dur.
Parkurun yapısı öyle olduğu için.
Bekle, bekle, ablayı bekle. Bekle, ablan geçseydi bir.
Ay Mercan da.
Hoppa. Bir şey olmaz, kalk. Kalk, kalk, gel bu tarafa. Hop. Heh, tut beni.
Aa.
<laughs> Biz böyle de sallandık bir de böyle böyle. Böyle böyle sallandık. Hadi abla.